Boom! Hepinize bugün sizlerle birlikte öyle özel bir konuğumuz var. Burada kim varmış? Kim varmış? Aç aramanı. Duysunlar sesini.
Ben varım tabii ki de. Oyunların kralı. Fish no just fish. Yani kısa nickname de Kangorilla.
<laughs> Kanguru. Neyse oyundan konuşak mı lan?
Ne alaka?
Oyundan konuşak mı? Dur.
Olur, olur.
Buradan sesini kapat o zaman. Steam'den.
Bir dakika efendim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok az.
Arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşımla sekizinci bölümünü çekeceğiz. Bakalım güzel olacak mı?
Nerede? Ha, şurada.
sekizinci bölümünü çekeceğiz. O zaman uzatmadan bir başlayalım diyorum. Diyorum. Mükemmel. Hadi başlayalım. Lan. Şşş. Aa, şimdi sesi gelmiyor değil mi? Şey. Arkadaşlar daha...
Ses geliyor mu? Birazcık buradan konuşacak. Böyle menü menü falan attığı zaman burada konuşuyor. Tamam.
Okey.
Tamam, kapatıyorum ben sesini. Yok, bekle şu açılsın öyle kapatırım.
Arkadaşlar bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşımla like atıyorsunuz bak. Onun için gittim aldırdım, zorla aldım. <laughs> Değil mi?
Evet.
Zorla aldırdım lan. Alacaksın bunu kafana vur. Şiddet gör. <laughs> Şaka yaptım neyse.
Bu kim? Sen misin? Bu kim amına koyayım? Bunlar ne?
Ya kapat sesini, kapat sesini kapat. Alo. Nasıl açıyor? Nasıl konuşuyorsun?
Bunlar neydi alıyoruz lan? Ses geliyor mu? Ses, ses, ses. Silahını seç.
Yok oğlum. Na- nasıl yapacağız şunu? Dur. Bir tane tuşa basınca
Şuradan seç bir tane.
L tuşuyla mı neydi amına bu? E,
Shotgun ne?
kanka ben de güncel şey e, şey var bende. Uzatmadan biz başlayalım. Fazla tepme var ya. Daha da gerçekçi lan.
Oh yeah! <laughs> Gibi. A.
Dur lan şuraya gir. Gansiye. Neredesin lan? Gel gel. Ben buraya oynamıştım diye düşünüyorum ya.
Benim için ne oynuyorsun ya?
Left four dead. Allah ya, ya yardım etsene gerizik. Ölüyorum ölüyorum burada. Oğlum bir insan arkadaşına yardım eder.
Hıtta.
Kaçmasın o, kaçmasın. O Scar var, Scar. Scar var.
Diyelim belki bir gün ortalara buzlu latte servisi de yapmaya başlarlar. Kim bilir.
O kola var lan. Kola aldım ben. Bak elimde kola var. Sen de bir dolar.
Kaç T L?
Oyun bir dolar.
İndiremem.
otuz altı otuz dört mü ne?
İndirimde oyun.
He? He. Ya burada bak şeyler var.
Ne var, benzin falan var işte ya. Ah. Bu ne lan, balta?
Oğlum oyun bir nokta on beş.
Çok eğlenceli.
on beş on beş sent. Bir şey olmaz oğlum. Babana söyle az. Arkadaşlar belki belki üç kişi de gelebilir. Video çekiyorum ben. Bunu seri halinde bir, bütün bütün filmini çekeceğim bunu.
Oo! Patlattık arkadaşlar.
Film gibi olacak.
İndiremem.
Aa! He?
İndiremem.
Ya babana söyle bir şey. Oğlum fazla pahalı. Oğlum bu oyunda hiçbir şey yok ki. Çok eğlenceli oyun. Sen bana mı sıktın lan? Ben bu bölümü oynadım sanki ya. Öyle hatırlıyorum. Smoke var lan burada. Alice, come on man. Niye sıkıyorsun bana? Ha?
Önüme çıkıyor.
Aha dur dur dur. Işını kapat, ışını kapat. Işını kapat, burada bir tane cadı var, tamam mı? O cadı cadıya yaklaştığında direkt gebertiyor seni. Darayın adam var dışarıda. Kanka gitsene gitsene. Gitsene gitsene. Kanka gitsene <laughs> gitsene gitsene. <laughs>
Aa!
<laughs> Dur kaldırıyorum seni, kaldırıyorum. Cam bas kendine. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Coğaca bak. Cam bassana. Al lazımsa.
Neyle basıyoruz?
Al şunu iç. İç onu. O ne lan? Neyse ki ilerleyelim. O ne lan? Ha, Scar varmış burada.
Oyunda, oyunda mı silah yok?
Bu oyunda da silah var. Böyle zombileri öldürüyorsun. İlerlemeye çalışıyorsun bölüm bölüm.
Abi hile ya. Hile ya.
Oğlum sesini kapat, sesini. İzleyiciler senin bağırmanı duymaz. Duymasınlar, ölüyorum. Yukarı çıkın, ölüyorum, ölüyorum. Lan ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Ölmeyeyim ben, ölmeyeyim. Aa, geberdim. Bak bak şimdi bizimkiler nasıl can basıyor bana. Ne bak, iyileştiriyor beni. Gitme lan gitme. Oyunu bilmiyorsun daha. Bak canım bir anda seksen oldu. Çünkü e, Rochelle beni sevdiği için. <laughs> Şuradan biz aşağı kayacağız arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Bekle, aşağı kayak şuradan. Woohoo man. Uuu, kaydık. Git lan. Oğlum benim oyun çok gerçekçi duruyor ya. Biraz daha güncelleme yaparsam oyun çökecek. Kanka burada tank falan gelebilir.
Kanka arkanda, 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 arkanda. Ya illa bunu mu yapmam lazım?
Kanka bende şey mod var ha. Bende mod olduğu için bende çok güzel silahlar var. Şu anlık ama. Normalde aynı silahlar. Sadece mod yüklediğim için bende güzel duruyor silah. Charger var. Oha. <laughs> Nasıl atıştı? Gel hadi gidelim. Aa ben bu görevi yap ben buraya yaptım ya. Burada bu kapı açılıyordu. Buradan giriyorduk, gel. Şimdi burada bir sürü zombi gelecek. Koş. Kanka koş koş koş. Kaan niye konuşmuyorsun? Kaan.
Şşş. Ana bu çocuk niye konuşmuyor? Şşş. Kaan. Kaan.
Hı.
Niye konuşmuyorsun oğlum? Lan lan lan. Kanka Cuhaç ölüyor. Ben bu görevi yaptım ya. Kanka bir gelsene, bir gelsene, bir gelsene. Bir gelsene. <laughs> Yine başı. Çok zor lan.
Ya yardım edin ya. Now it's coming killing time.
Gidin ya. Oha senin canın gıdımlık lan. Gelin. Oh be kurtulduk. Şurada mermi basayım ben. Al abi gene hell. Kapıyı kapatın kapıyı. Aman. Oha sen. Sen niye bu kadar az <laughs> zombi vurdun? Kaan.
Hey.
Sen niye bu kadar az zombi vurdun?
Oğlum cadı. Cadı oğlum beni sürekli şey yapıyor.
<laughs> Beş tane şey öldürmüşüm ha. Eh, buradan gideceğiz. Dur açma. Arkadaşlar bir bekleyin, ben bir tuvalete gidiyorum, bekleyin. Şu videoyu durdurayım. Arkadaşlar az önce bunlar e, ne yaptı söyleyeyim mi? <laughs> Sarı dolar yeriz ama.
Ne yaptılar?
Söylemeyeceğim. Ya sen de görmedin mi oğlum, gördün. Arkana baktığında gözüktü orada. Arkadaşlar üçüncü bölümdeydik. Ee, ben yanlışlıkla ikinci bölüme geçmişim. Bil- Keşke o videoyu izleseydim ya. Sadece baktım. Bu nereden gidiyoruz lan? Unuttum oyunu bayağı. Heh.
Tek başıma oynamamak için şey yapıyordum ben. Habere insanların şeylerine giriyordum. Kanka kanka. Gitsene ona bir gitsene. <laughs> Bu cadı sana niye hep geliyor? <laughs> Tek at.
Sana yeter yeter.
Senin karakter ağlıyor lan. Oha bu ne lan, sürü geldi, sürü sürü. <laughs> Sürü geldi oğlum, bu ne lan? Of, Roçellülü. Ne oluyor lan?
Aa iki.
Sen kanka sen.
Ya biraz ver ver. Medkit ver.
Bekle seni iyileştiriyorum. Arkadaşlar ben i, i, arkadaşımı seven bir kişiyim. Arkadaşımı severim.
O bombayı at, o bombayı attım. E, bütün zombiler bir anda patladı. iki üç hariç.
<laughs>
Bunlar beni takip ediyor. Niye?
Arkada sen kalınca onlar seni takip eder. Oyunu bayağı alıştım ben ha. Birkaç gündür videosu gelmiyor ama.
Geldim geldim.
Arkadaşlar ne zaman bin abone olacağız ya? Böyle kalitesiz videolar paylaşan bir çocuk çocuk bile bin abone olmuş ama üç bin abonesi var bir tane. Şimdi Shorts'ta geziyordum, tamam mı? Mert Efe diye bir tane çocuk vardı. Onun çocuğun üç bin abonesi var ama. Çocuk habere şey...
Aa, fuck you!
İndiremem.
Aa, fuck you! Teşekkürler coach. Teşekkürler. Teşekkürler.
Ben o oyunu indiremem.
O ne lan? Oğlum çocuk...
Girme.
Sordun mu ki babana indirebilir miyim diye? Al. Arkadaşlar yani beni de bin abone yaparsınız artık. bin abone olmak istiyorum ya. Ondan sonra e, otuz aboneyi düşünen ben <laughs> inşallah inşallah bin abone oluruz. Amin, ben ölüyorum arkadaşlar. Lan bir yardım edin lan, bir el atın lan. Koç yardım et. Wow! Ee, geberiyordum az kalsın. Ya ben öleceğim şimdi. Ya koç can bassana bana koç. Koç can bas. Hı. Koç bana can bas.
Disco disco.
Koç istediği kişiye e, sınırsız verebiliyor mu?
Yok oğlum, onun da şey var. Ne oluyor lan? Helikopter geçiyor. Lan bizi de alın. Arkadaşlar helikopter geçiyor. Ee biz ne yapacağız şimdi?
O, ben, o bence çarpacak gibi.
Bence de.
Yok ya yok.
Babandan izin al.
Ya umut ne ne?
Baba arkadaşımla oynayabileceğim bir oyun var. Lütfen bana alabilir misin de. Hiç pahalı değil de. Oyun oyun indirimde de.
Ya para para lazım. Bizde hiç para yok.
Yalan atma, senden gizli para saklıyorlardır. Arkadaş
Ay Steam'de, Steam'de hiç para yok.
yatırsın. Yatırma.
Yatırmaz.
E, yatırım.
Üstten de gidiyor ya.
İndiremem diyorsan indiremem ama.
Nereden gideceğiz lan? Aa tamam, kapı açıldı, dur. Gelin.
Zaten hep siz indirebiliyorsunuz. Ben indiremiyorum.
Aha aşağı düştü bire. Aa beni çok iyi aldı. Çok iyi aldı beni. Çok iyi aldı. Çok iyi aldı. Çok iyi aldı lan, ölüyorum. Gelsene. Aa! Ölüyorum ölüyorum oğlum, ölüyorum. Aa! Gidin lan, gidin. Ya ca şey ko Charger. Çok zor değil mi oyun? Ben tek halimle zor oynuyorum. Arkadaşlar siz de benim emeğimi zor görmeyin yani. Normal açıyorum. Zorda da açabilirim istesem ama. Lan gelsenize. Şş, gelin.
Bize yardım et ya kanka.
Ve gelin lan. Lan ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben ölüyorum. Gideceğimiz yerde ben ölüyorum. Ya oy. Ben öleceğim, ben öleceğim, beni koruyun, beni, ben öleceğim. Benim ölmemem lazım. Kan kaybediyorum. Beni öldürtmeyin, beni öldürtmeyin. Ben öleceğim kanka. Son anlarımı yaşıyorum ben. Ben son anlarımı yaşıyorum.
Koş koş koş. O ne?
Arkanda arkanda.
Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ah. Ah. Siz gidin. <laughs> Arkadaşlar ben öldüm. Ana geberiyoruz. Sık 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 kanka, ölmesin. Ölmeyin ölmeyin.
Kaç! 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 Olamaz! Kaç! Kaç!
<laughs> Bitti. Burası fail oldu arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan geldik. Yapacak bir şey yok. Olmadı.
Nasıl alıyorduk lan bunu?
Olmadı bir yer. Arkadaşlar biz şimdi e, siz sıkılmayın diye biz o buralara geçeceğiz, tamam mı? Oo, yardım ediyor benim kardeşim. Evet arkadaşlar şimdi buraya tekrardan geldik. Evet, helikopter burada. Şimdi daha şuralara gideceğiz. Şuraya kadar geleceğiz. Şimdi biz oraya kadar gelip geliyoruz. Geliyoruz. Gidip geliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar geldik tekrardan buraya. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer farklı silahla devam ediyorum. Geber. Koş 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 koş. Ha. Gidiyordum az kalsın ha. Gelin gelin, daha yolumuz var. Ya beni kurtarsınız. Lan. Kaan gel, Kaan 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 gel gel. Kaan gel. Aa! Yardım et, yardım et. Ay. Aa, yine gittim. Lan. Ya. <clears throat> Evet. Devam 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 devam. Devam devam. Daha mermi değiştiremem bir ya. Hadi hadi çabuk. Nereden vuruyorlar ya?
Keşke şu silahı almazsaydım. Dur, Hunter geliyor. Öldü. Dur çekilin lan. Bu ne ya?
Nasıl geçeceğiz?
Ölüyorum ölüyorum. Durun ölüyorum. Kurtar beni. Lan ölüyorum. Gelin buradan gideceğiz. Kaç tane Hunter var burada ya? Bütün şeyler bana geliyor. Aa, tamam gidiyoruz gelin. Biraz hızlı olmadı mı lan?
Hmm. Ya geriye gel.
Bitti. Bu. Sen niye çok az zombi vuruyorsun ya? Niye çok az zombi vuruyorsun?
Oğlum, oğlum ne bileyim ben vuruyorum vuruyorum. Vurmaya çalışıyorum. Direkt yanına sen geçiyorsun.
Ah, ahırlar. Arkadaşlar diğer bölümü hızlıca gelmesini istiyorsanız abone oluyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Abone olun.
Enes nereden devam edeceğiz? Nereden devam edeceğiz?
Şimdilik videoyu durduracağız. Ee, şimdi dur bir dur dur. Dur hareket etme. Şimdilik alt bir şey. Arkadaşlar şimdi burada durduruyorum çünkü fazla dakika olmasınız dolmasın, yoksa izlemezsiniz. Yirmi üç dakika yeter. Sonrasında tekrar açacağız, merak etmeyin. Tekrar başlatacağız çünkü beşinci bölüm çok heyecanlı olacak. Hatta benim arkadaşım bile böyle vaa yapabilir. <laughs>
Benim elimde bile katana var arkadaşlar.
Şimdi biz burada bitirelim.
Ben geriye bakalım.
Burada bitirelim. Devamı gelecek zaten. Sonu, sonuna, sonunda falan like it isterim artık yani.